Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat 05.34. Bugün cumartesi 30.01.2021 tarihinde bu yayını yapıyoruz. Akya torpido, Akya ağır sınıfı torpido envantere giriyor. Yani gemilerimizi düşmanlardan koruyacak olan torpidolar ABD ve Amerika bağımlılığı bu sayede ortadan kalkıyor. Daha önce gemilerimizde, fırkateynlerimizde, envanterimizde Alman, Amerikan torpidoları vardı. Artık Akya ağır sınıf torpido envanterimize giriyor. Bağımlılığımız Amerika'ya ve Almanya'ya kalkıyor. Haberimiz bu arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.